Evet. Şu anda yeni bir video başarılı kameraman olarak o videoda ben görev yapıyorum.
Al kameraman.
Right. Kameraman gücü. Telefon kayıyor. Ah, tablet kayıyor. Ah. Kameraman gücü. Kameraman gücü. Kameraman gücü.
Kameraman gücü mü?
Evet.
Şimdi 3, 2, 1.
Kameraman gücü. Kameraman gücü. Kameraman gücü. İşte kameraman gücü. Kameraman olmanın faydaları. Top toplamıyorsun. Bacağın kırılıyor.
Ve geberiyorsun.
Ve eşyaların kırılıyor. Kameraman.
Geberiyorsun.
Elin kırılıyor.
Şimdi senin işin.
Tablet burnunuza geliyor. Top uçuyor.
Geber
<laughs> Top tamam. Top çatıya kaçıyor. Top çatıya kaçıyor. Lütfen düzgün oynar mısın artık? Lütfen düzgün oyna. Düzgün sektir topu.
Düzgün mü sektireyim?
Evet.
Al.
Senin ben Seni ben düzgün sektim bana.
Nasıl? Al sana.